Selam millet. Bugün yine X max için bir yenilik yapacağız. Farlarını değiştireceğiz. Gece orijinal farlar bize yetmiyor. Elimizden geldiğince e, far değişimini size aktarmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak şu sakalı alacağız. Sonra şu bölgeyi sökeceğiz. Ondan sonra şu yanlardaki ufak parçaları, bacak korumaları tutan parçaları sökeceğiz. Ondan sonra şu kafanın tamamı çıkıp gelecek zaten. O esnada zaten camı da sökmüş olacağız. Şimdi şu ufak vidadan başlayalım. Bu pimli zaten. Bunun ortasına basınca kendini bırakıyor. Sakal da şöyle hafif asılınca o da kendini yine bırakıyor. Onun dışında şuradan inceden inceden sökelim. Şu bir. Bunun diğer vidaları burada. Bunların ben buraya geçişlere fotoğraflarını koyarım. Göstergenin sağında ve solunda ikişer tane vidası var. Toplamda. Bu üç vidayı söktükten sonra şu camın altında tutan parça da ayrılıyor. Şurada iki bir kalın plastiği var. Onları kırmadan şöyle ortadan çekerek şurayı ayırdıktan sonra ortadan şöyle aradan ellerinizi sokun. Kendinize sağa sol çekerek şunları kırmadan çıkartıyorsunuz. Şu iki vidayı. Bunları da şöyle köşeye kaldıralım. Bundan sonra da e, şu camı sökeceğiz. Aslında sökmesek de olur ama ağırlık yapar. Onun için vidaları alalım. Sökerken sağlı sollu sökmenizi tavsiye ederim. Çünkü ağırlığı tek bir tarafa verdiniz mi sıkıntı yaratır. Ben mesela bunu yalama yapmışım. Bir daha geri nasıl takacağız bakalım.
Şimdi e, şu parçayı sökmek için, şu logodan aşağısını sökmek için şurayı alacağız ve şu arkada iki vida var, onları sökeceğiz. Şurada bir, iki, üç tane vida var. Bunları sökeceğiz çift taraflı olarak. O parçalar çıktıktan sonra şu kafaya geçeceğiz. Kaç numaraymış bu? Bu üstteki vida biraz uzun. Şöyle gördüğünüz gibi üç numara e, allen ucuyla sökülüyor. Ona göre önceden hazırlıklarınızı yaparsınız. Bu taraf boşaldı. Alt tarafa geçiyoruz. Şimdi aynı olayı diğer tarafa yapacağız. Bu tarafı tamamladık. Ee, bacak korumayı tutan parçayı yerinden çıkaracağız. Şuralarda tırnakları var. O yüzden dikkatli olun. Böyle bir hafif kastırınca gelecek. Böyle arkadan da destekleyebilirsiniz tırnağını. Tabii çıkarsa. Şurada bunun şeyi var. Biri çıktı. Sıra diğerinde. Şu tırnakları aradan tornavidayla bastırabilirseniz daha kolay çıkar. Ama çekince de geliyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu bir, iki ve üç vidayı söküp bakalım, ondan sonra başka tutan vidası var mı, onları da söküp şu kafayı olduğu gibi yerinden çıkartacağız.
Şimdi e, şuradaki vidaları da, şu açılır ceplerin içinde şurada vidalar var. Bunları sökeceğiz. Bunların şu iç tarafında, şu yüzeye bakan bir yerde bir, bir vidası daha var. O kafayı alabilmek için onu sökmemiz lazım. O yüzden şu vidayı, şunu çıkartmak için şu vidayı ve diğer tarafta da aynı işlemi gerçekleştireceğiz şimdi. Şimdi e, asıl ana vidamız kaldı. Bu tüm şu far kısmını şu gövdeye bağlayan vida. Bunu da söktükten sonra büyük ihtimal e, bu kafa boşa çıkacak. Kafayı alıp farları değiştirip tekrar yerine takacağız. Şimdi e, kafayı olduğu gibi yerinden çıkartacağız ama şu iki tane pin var şurada gövdeyi sabit tutmasını sağlayan. Onları e, geri çekerek çıkartacağız. Ben onları çıkarttım. Şurada sökmemiz gereken e, birkaç şey var. Şu bir farın kablosu. Onu bir bastırarak yerimizden çıkartmamız lazım. Şuna bastırıp şöyle bir. Şurada bir, bir e, pimi var. Ona bastırıp çıkartıyorsunuz. İkincisi aşağıda sinyaller var. Sinyalleri pimini yerinden kaldırıp çıkartıyorsunuz. Şöyle şu pimi, şunu kaldırıyorsunuz. Kaldırdıktan sonra aşağı çekiyorsunuz. Kendini bırakıyor zaten. Gördüğünüz gibi kafa artık elimizde. Şimdi şu bölgelerden farları değiştireceğiz. Farları değiştikten sonra aynı işlemi geri saracağız. Şimdi farlarımız şu iki haznenin içinde. Bu plastik coverları kaldıracağız. Ondan sonra onların içindeki farları çıkaracağız. Böyle cover'ı yanlardan kaldırarak şöyle alın. Ee, yanlış bilmiyorsam biri, biri çevirerek, evet doğru biliyormuşum. Biri çevirerek, e, diğeri de şurada metal bir klips var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şu metal klipsi dalından kurtarıp zaten görünce anlayacaksınız orada. Bunu en son takarken ben size fotoğrafını gösteririm. Şöyle fardan da kurtardık mı o metal klipsi? Tamam. Farlarımız böyle. Şimdi burada önemsemeniz gereken bir konu var. Ee, bu eski farlara değil de yeni farlara kesinlikle dokunmuyoruz. Bunlar patlak olmadığı için ben bunlara da dokunmayacağım. Şöyle sarkıtalım aşağı doğru. Şimdi bunu buradan değmeden şöyle dibinden doğru çekerek, az buçuk değdik sanki ama çekerek çıkartıyoruz. Burada diğerinin yerine geçici olarak takamıyoruz. Şöyle geçici olarak dursun burada.
Bunu buradan çıkartıp şu kısım şuradaki boşluğa gelecek şekilde aşağı doğru bastırıyoruz. Tüm olayımız bu. İyice bastırdığınızdan emin olun. Şimdi buna hiçbir şekilde oraya buraya değmeden çevirmeli şekilde yerine takalım. Tabii önce onun ayar kısmını bulmam lazım. Böyle oturttuktan sonra iyice bastırıp çevirerek yerine oturtuyoruz. Bu saatten sonra hiçbir şey olmuyor. Bunu da açtığımız gibi hava almayacak şekilde böyle iyice yerine oturtup bastırıyoruz. Şu kulakçıklar sağa sola gelecek. İkinci olayımız burada. Bunu da böyle daha kolay bu. Bunu çekip alıyoruz yerinden. Burada geçici olarak şuraya koyalım. Bu farı da böyle yerine oturttuktan sonra şu metal kısım şuraya gelecek şekilde şöyle iyice yerine oturtuyoruz. Şu yayı da çıkardığımız gibi yerine oturtup farın etrafından dolaştırıp şöyle kablolara zarar vermeden şu alttaki klipslere takıyoruz. Ben bunu size fotoğrafında bitmiş halini gösteririm. Buradan video tam gözükmüyorsa. Biraz zor takılıyor. Şuradan da diğerini takabilirsem efsane olacak. Hoppa. Evet, ikincisini de taktık. Bu da cux diye oturdu. En son olarak şu plastik cover'ını da taktık mı far değiştirme işlemimiz bu kadar. Şimdi e, far değişimimiz tamam. Bu zamana kadar yaptığımız tüm işlemi geri saracağız. Çıkardığımız kafayı yerine yerleştireceğiz. Ondan sonra tüm çıkardığımız, söktüğümüz parçaları geri takacağız.
Evet arkadaşlar, e, motoru toplamayı bitirdik. Farları değiştirdik. Şimdi ufak bir denemesini yapalım. Bakalım farlarımız yanacak mı, yanmayacak mı? Gördüğünüz gibi bu yanıyor. Bir de uzunları açalım. Bu da yanıyor. İkisi birlikte o da yanıyor. Gördüğünüz gibi farlarımız sağlam. Karanlıktaki e, performansını da videonun sonuna eklerim.
Evet, şimdi e, arkadaşımdan motorunu ödünç aldık. Onun farları orijinal. Biz e, Osram H yedi takmıştık. Şimdi bu benim değiştirdiğim farlarla normal X-Max'in karanlıkta aydınlatma performanslarına bakacağız. Görüşürüz.
Kanalı beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.